Kapanan yollar, mahsur kalan araçlar derken yurttan kar manzaraları gelmeye devam ediyor. Ancak söz konusu yurdum insanı olunca birbirinden ilginç görüntüler de eksik olmuyor. Kardan adamı sakal tıraşı eden berber de vardı. Devrilen kardan adamını cenaze için cenaze namazı kılanlar da vardı. İşte yurttan güldüren kar manzaraları.
Kış bir geldi pir geldi. Son yılların en yoğun kar yağışı son yılların en sıra dışı görüntülerini de beraberinde getirdi. Sultan Gazi'de kar yağışını fırsat bilen mahalleli sokağa çıkarak halay çekti. Ancak bu renkli görüntüler kısa sürede yerini kavgaya bırakınca sokak savaş alanına döndü.
Abi hemen sıcak gelir mi diyor. Gelir tabii kardeşim. Yani bu havada da sıcak gelmeyecek de ne zaman gelecek yani? Anlatabiliyor muyum kardeş?
İstanbul'da bir kurye kendisini arayıp yemeği sıcak talep eden müşteriye böyle tepki gösterdi.
Abi hemen sıcak gelir mi diyor. Gelir tabii kardeşim. Yani bu havada da sıcak gelmeyecek de ne zaman gelecek yani? Anlatabiliyor muyum kardeş?
Tatil etmedik. Bugün tatil olsaydı dün de. Dün ama kar çok yağıyordu. Bugün yağmıyor.
Cumhuriyet Ortaokulu öğrencileri kar tatili vermeyen Vali Hamza Aydoğdu'yu kar topuna tuttu. Vali Aydoğdu'yla öğrenciler arasındaki renkli kar topu savaşı böyle görüntülendi.
Sonra komple kardan adamı yaptık. Ben dedim ki bence saç sakal da ekleyelim dedim. Sonra saç sakal ekleyince bunu bir tıraş edelim dedim.
Kardan adama önce sakal ektiler, ardından da tıraş ettiler. Makas ve tarağını eline alan berber önlük giydirdiği kardan adam müşterisini işte böyle tıraş etti.
Patron işe gel diyor. Patron evde sıcak yatağında yatıyor. İşe gel diyor.
Kocaeli'deki bu adam da karlı havada işe çağıran patronuna isyan etti. Sıcacık yatağından işe çağrılmasına tepki gösteren vatandaşın bu sözleri izleyenleri gülümsetti.
Kardan nasıl gideceğiz onu bile bilmiyoruz. Yollar kapalı. Bir güzel de bu rampada nasıl ineceğim?
Benim askerler bekliyor. Geçit yok buradan.
Kar kalınlığının 1 metreyi bulduğu Kavacık köyünde tek başına yaşayan Erol İğneci kardan adam yaptı. Bir taneyle yetinmeyen İğneci kardan adamlardan bir de ordu kurdu.
-15 derecede kısa kolla.
Aynen öyle.
Kayseri'de bir çocuk kardan adamı yerle bir etti. O kardan adamın mimarı olan diğer çocuk da ölen kardan adamı için gıyabi cenaze namazı kıldı.
Çocukluğumuza geri döndük. Memleketimiz gerçekten karla güzel.
Karın tadını çıkaranlar bu defa yetişkinler oldu. Kar yağışının ardından sokağa çıkan Vanlı esnaf karın keyfini işte böyle kar topu savaşı yaparak çıkardı. Seyit Mithat Dayıoğlu Ortaokulu'ndaki öğrencilerine böyle seslendi. Okul müdürünün anonsuyla kar topu oynamaya çıkan öğrencilerin mutluluğu böyle görüntülendi.